Karadeniz'i Gürcistan'a bağlayan Karadeniz Sahil Yolu'nun Arhavi Kıyıcık Tüneli mevkiinde yol kenarında arkamda görmüş olduğunuz meydana gelen çöp dağı vatandaşlar tarafından büyük tepki görüyor. Her gün binlerce insanın seyahat ettiği böylesi uluslararası bir güzergahta böylesi çirkin bir görüntü gerçekten vatandaşlara pes dedirtti. Aynı durum Hopa'da da geçerli. Vatandaşlar orada da bu durumdan şikayetçi ve en kısa sürede ilgililerin ve yetkililerin bu duruma bir dur demesini bekliyorlar. İlgilileri göreve davet ediyorlar.